Özlüyorum seni yine. Üçtün yüreğimin orta yerine sızlıyor, sızlıyor tüm bedenimi. Seni düşündükçe artan özlem. Sensizliğe alıştım derken giriyorsun, giriyorsun ansızın kalbinin bir köşesine. Olmuyormuş Beyza'da. Olmuyor, olmuyor sensiz ruhun bedeni. Ne buldum bilmiyorum. Ne buldum sende? Nedir bu çektiğin? Görmediğim gözüne mi yoksa ruhuna mı özledim? Olmayan yüreğin, olmayan yüreğin, bana uzak o kalbin. Olmuyormuş, olmuyormuş Beyzadem. Olmuyor sensiz ruhum bedeni. Bilemedim, bilemedim ben de Yoksa başka ruhun eseri mi? Bilseydim, bilseydim sımsıkı sarılır bırakmazdım. Bırakmazdım bana uzak ellerini. Bırakmazdım. Ve lakin anladım ki merhametmiş, merhametmiş bana olan ilgin sevgim. Yine de özlüyorum, özlüyorum seni. Düştün aklımın tam orta yerine. Dinlemiyor deli gönlüm, dinlemiyor. Tutmasan da ellerimden, tutmasan da ellerimden. Bilsen ki, bilsen ki seveceksin, açacaksın yüreğimi. İnan, inan gelirim, gelirim seninle. Ölüm olsa, ölüm olsa cehennemin dibine. Gelirim, özlüyorum seni, özlüyorum, yine düştün yüreğime, tam orta yerine, özlüyorum seni.